Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ensar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Traffıc Racer'ın sınırsız para hilesini göstereceğim arkadaşlar. Son sürüm ve sınırsız para hilesi arkadaşlar. Öncelikle alttaki verdiğim linke tıklıyorsunuz beyler. Ondan sonra direkt şuraya geliyorsunuz. Buradan reklamı geç diyorsunuz beyler. Ondan sonra buradan download diyorsunuz. Bekliyoruz ve indirme başlıyor. Biraz uzun sürecek belli. Ben indirilince geleyim. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Gördüğünüz gibi indirme tamamlandı. Hemen tıklıyoruz. Buradan ayarlar kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Siz bilinmeyen kaynaklara izin verdiyseniz tamamdır. Sizin önünüze çıkmaz ama ben izin vermediğim için önüme çıktı. Şimdi arkadaşlar şuradan record Mobizen yüzünden gözükmüyor ama şurada kur yazıyor arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Tıklayayım şöyle ben bir dakika. Recorded Mobizen. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yükleniyor oyunumuz. Bekliyoruz biraz. Bu arada arkadaşlar videoyu paylaşmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda beğendiğinizi hissediyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Şuradan aça tıklıyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir şeyler yazdı. Son sürümdür arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda SK Games yazımız da geldi. Evet arkadaşlar, Traffıc Racer yeniliklerinden. Ben şu ayarları yapayım. Bir dakika, dil önce bir Türkçe alalım. Dil arkadaşlar benim için çok önemli. Çünkü İngilizceden anlarım da diğerlerinden pek anlamıyorum gençler. Türkçe de çok zor. Heh, evet. Şimdi arkadaşlar şu kontrol bana ivmeydi. Tuş da değil, analog ivme. Hızlanma otomatik. Grafik. Aynen. Sonra. Tamamdır. Şimdi gençler oyna diyoruz. Gençler gördüğünüz gibi paramız full. Ve arkadaşlar bizde şu anda son araba var. Ondan önceki arabaları gördüğünüz gibi. Ferrari'ler falan gelmiş arkadaşlar. Ben ne zamandır bu oyunu oynamadığım için tabi. Bu arabalar hep paralıydı gençler. Polis arabasını ta nereye atmışlar.
Evet. Gençler şimdi biz bir Ferrari abimizle oynayalım. Diğerlerine boyama falan yok gençler, gördüğünüz gibi. Evet. Gençler şimdi ben şunda kırmızı rengi seçeyim. Şu hız jantı beyler. Bunu hep alın. Bu hız jantı. Hepsini max yapmışlar zaten. Şu dövme kısmı açılmış. Biz tabi Beşiktaşlı değiliz. O zaman şunu koyalım o zaman ya. Dur lan, o değil. Bu güzelmiş, tamam. Oyna diyoruz gençler. Bunun bayağı bir 120 de bayağı bir sarı. Şimdi ben şeyde oynayacağım. Serbestte oynayacağım. Trafik yoğunluğu %30 tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birazcık bayağı bir yerlere gelmişti. Şehir dışı, çöl, karlı falan. Yağmurlu katılmıştı. Yağmurluyla oynayalım gençler. Daha fazla bir şey vardı ama galiba bunda yoktu. Gördüğünüz gibi gençler araba çok jet hızıyla önünde gidiyor. Hop. Gençler belki bunun cezalı olarak bununla ben yarışma çekebilirim arkadaşlarla. Evet gençler. Hoppa. Trafik Reader da çekelim belki ama ben pek Traffıc Racer oynamam. Neyse arkadaşlar. Şimdi hop bir makas attık. Anam. Çarptık beyler. Serbest modda olduğum için hemen doğdum. Bir daha. Evet gençler. Evet hoppa. Arkadaşlar bize yoğunluklu Minecraft videoları geliyor. Çünkü arkadaşlar ben Minecraft oynarken çok eğleniyorum. O yüzden Minecraft'a bayağı bir ağırlık veriyorum. Hatta benim kardeş kanallarım hep Minecraft videoları çekiyor arkadaşlar. Minecraft PD'si zaten hep full Minecraft. Bunlar hep full Minecraft arkadaşlar. Benim kardeş kanallarım full Minecraft oynuyor. O yüzden Minecraft'a biz ağırlık veriyoruz. Hoppa dur, şu adama da bir makas atacağım da. Arkadaşlar polis modu güzel. Adamları falan şey diyorsun. Ben eskiden çok iyi oynuyordum gençler. Hala da güzel oynuyorum.
Oo gençler, çok pis makas attım ama. Biraz daha bırakacağım gençler. Hoppa. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.